Merhaba. Bugün <clears throat> bakın neler indirdim tabletime. Şimdi bu oyunları oynamadan önce bunun özelliklerine bakacağız. İnterneti açmayı unutmuşum. Markayı filan söylemeyeceğim yani. Şimdi reklam gibi falan olmasın. Ama reklam yani. Reklam gibi oldu biraz. Samsung falan adını duyunca. Kimse anne. Kimse. 7040 mAh, 8 megapiksel. Gayet yeterli bir tablet. Tatmin edici. Yani bunun yani isterseniz istediğiniz modelini alın. Ben karışmıyorum. Yani ister 128 alın, ister bilmiyorum yani işlemci Qualcomm ama bendeki normal Snapdragon herhalde, tam bilmiyorum. <coughs> Tab A9 değil benimki 9 Plus. Bugün geldi bana sürpriz olarak. TFT LCD ama çok soluk olur TFT LCD ekranlar bildiğiniz gibi. Ama bunda öyle bir durum <clears throat> yaşamadım. Şimdi Game Hub'daki bir basit oyuna gireceğim. Sonra gitgide zorlaştıracağım. Hele bir oyun. Bu tablet 2022 yılında çıktı ve 2024 yılında alınır mı diye bir video çekiyorum. Biraz kasmaya başladı. Oo, kırdık. Al kırdın kırdın. 90 Hz ekranı var. Bugün geldi bana. <clears throat> Böyle saçma bir oyun. Game Hub'dan oyun oynamayın. Bu çalıntı bir şey zaten. Apple güya şey yapmış, arcade onu şey yapmışlar ama çok kötü oyunları var. İğrenç. Yani pişman olursunuz oynadığınızda. Yani şurada yani böyle saçma sapan birkaç oyunu koymuşlar. Hill Riding bir oyun var. Şimdi oyna diyorum. Başla. Ya bu şeyin çakması ya.
Oo, güzelmiş. Bu biraz daha güzel bak. Kids mod falan var bu tablette. Ben onu söyleyeyim ama Kids modunu açsın kimse. Şurada bir oklava var herhalde, bilmiyorum. Yani biraz saçma bir oyun gibi geldi ama sonunda Game Hub'da güzel bir oyun nadir bulursunuz zaten. Bu en güzel oyunumuz. Çıksana. Ya çık çık abi çık. Çık şurayı da. Yani abi çıkmıyor ya. Balon patladı. Neyse. Yani çok güzel bir oyunları yok yani bu oyun ama gene güzel yani. Çok yani gene yapmışlar yani yaptıklarını yapmışlar Apple'a karşı tavır sergilemek için. Yani gene olmuş. İçinde Android 14 var. Şöyle biraz biraz güzel oyun yok. Merge Boxing diye bir oyun var sanki. Sanki Instant Play dedim. Şimdi birini çağırıyor oyun. Tamam. Biriyle vs atacağız. Bilmem artık, dondu tablet herhalde, dondu, bilmiyorum ne oluyor şu an. Dondu. Yok, oh donmamış. Oh be. Ve saçma sapan oyunları var. Doğru düzgün olmayan. Sky Tower var. Aa, güzel bir oyuna denk geldik. Koyun Şal oyununa denk geldim lan. Hadi gir. Güzel bir benziyor. Store destekli. Play dedim. Böyle güzel oyunlarımız gene var. Ay Herhalde telif yedik, bilmiyorum. Tamam tamam tamam, ses kıstım. Şimdi çıkıyorum. Böyle oyunlar var işte. Neyi oynarsınız bilmem artık. Yani böyle çok aman aman güzel bir oyunları yok. Ama gene yapmışlar yani. Gene başarmışlar. Helal olsun derim yani ben bu oyunlara. Çok güzel bir oyun yapamamışlar yani. Ama gene iyi yani. Kötüden iyi, en çok çöpten iyidir. <coughs> Bilirsiniz siz Angry Birds'ü. Takipçilerim bilir. Ben bu tablette bunu indirmiştim ve çok güzel çalıştı. Ama tabletin biraz ısındığını söyleyebilirim. Bu tabletten göreceksiniz artık her şeyi. Belki biraz kamerası kötü bir gelebilir ama yani yapacak bir şey yok. Bir tablet sonuçta. Telefonlara çok güzel kameralar koyuyorlar ama tabletleri daha iyi de koymaları lazım yani. Biraz adaletsizlik olmuş tabletlere. Böyle Angry Birds güncellenmiş herhalde ya. Bilmiyorum. Android 14 var içinde. Söyleyeceğim. Ara sıra hatırlatacağım bu Android 14'ü. Evet. Şimdi şuna başlayacağım. 100 red tüyleri kazandın diyor. Tamam.
Alamadım ki. 400 lira, 300 lira.
Cam.
Cam işte şeyde al, bu içerideki gibi oymalı. Camını da
Yani biraz yağmur çıktı. Yani bu tablet güzel. Tatmin ediyor bu. Yani bu oyun oynayacağım diye alacaksınız, bu tablet size yeter. Yani zaten şu Galaxy A15'leri falan biliyor musunuz? A25'leri falan. Onların büyük versiyonu. Ve tek kameralıları. Sim kart takılabiliyor yani. Öyle bir demeyin yani. Sim kart takılıyorum diye takılıyor. Takılır. Ya olmadı ya. Şef fiyatı şu an 6000 lira alabilirsiniz.
Sen kimle konuşuyorsun Yunus Emre? Efendim? Hı? Efendim kızım?
Ne haber?
İyi Fatma. Senden ne haber?
Ben de iyiyim abi. Arayayım dedim.
Şefi yendik.
İşte yemek ayarlıyorum. Baban gelecek ya. Bir taraftan ders yapıyoruz Yunus'la.
Annem telefonla konuştu.
Mezuniyet ne zaman ya?
Kimin?
Açık öğretim lise.
Ha, benim mi? Bilmiyorum, İngilizceleri verirsen bu sene.
Ay yok. Üçüncü girişindeyim İngilizcelere.
2 hafta var şeye kızım. Şey, ama tamam üçüncü de hangisine üçüncü? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 var ya.
Onu hepsini mi veremedin?
Hayır, üç tane kaldı işte de.
Evet.
Geri kalanını verdim.
Yani üçüncüye mi
Bunlara kaçıncı giriyorum bilmiyorum mesela, anladın mı?
64 GB hafıza, 4 GB RAM'i olan model bende var.
Dörde üç kere girmem gerekiyor. Öyle zannedersem. Sadece İngilizce olarak bakmayacağım.
Çok güzel bir tablet gerçekten. Yani öneririm.
Evet, yani o yüzden Bu dönem oldu geçti, belki bir dahaki dönem olmazsa yaza.
İster 60 Hz olsun, ister 90 Hz olsun, ister 120 Hz olsun, bana göre.
Bir tek İngilizcelerim kaldı zaten. Az bir dakika Fatma. Az bir arayacağım.
Çiçeklere bir şey oldu şuradaki. <coughs> Kuşçu dedi. Tamam. 176 1485 puanlara ulaştım. Aa, burada anahtar var. Orayı da geçmem lazım sonra. Bu oyunu bilen varsa yoruma gelsin. Şurada biraz piksel Anadolu'luk var. Anadolu olmuş bu oyun biraz.
Efendim Eren. Heh.
Şu an gelmiyor. Ben de dışarı oturacağız ya.
Tamam. Kamelya'da mı oturuyorsunuz?
Ne?
Kamelya'da mısınız?
Bir şey hazırız diye geldik.
Tamam ama orada durmayın, bu tarafa gelin.
Tamam, şöyle şey yapacağız ben.
Tamam hadi. Efendim kızım. Hiç olmazsa aşağı indim. Çocuğun diş şeylerini aldım işte. İşlerimizi hallettik. Geldik işte.
Hı.
Yunus.